Arkadaşlar hepinize Girne'den günaydın. Böyle güzel bir ortamı yakalamışken, tam hani diyordum ya, e, sağ beyin hayal kurar, sol beyin hesap kitap yapar. E, işte güzel ortamlar, rahat ortamlar, stresten uzak ortamlar daha e, avantajlı bir e, ortam insanlara oluşturuyor. Yeni fikirler oluşturabilmesi açısından. Bunun güzel örneklerinden birini yaşıyoruz şu anda. Örneğin normal şartlar altında ben bu saatlerde e, videoyu kurup herhangi bir e, işte böyle bir paylaşımda e, bulunmuyorum. Çünkü bu saatlerde oturuyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz, işlerimiz var, masanın başındayız vesaire veya konferanstayız her neyse. E, şimdi arkadaşlar sizlere ben iş modeli, iş planı ve inovasyon üçlüsünü şu güzel ortamda bir anlatayım istedim. İnovasyon yenilik demek biliyorsunuz. Ben şimdi şu kahveyi alıp e, herkesin sattığı gibi üç liraya satabilirim. Yandaki dükkan çok iyi iş yapıyor deyip bir kahve satmaya başlayabilirsiniz. Ama bu sizin girişimci olduğunuzu göstermez. Neden girişimci olduğunuzu göstermez? Çünkü bir başkasının yapmış olduğu bir işi aynen kopyalayıp yapıştırıp yapmaya başladığınızda bu sizin adaptör olduğunuzu gösterir. İnovatör değil. Yani yenilik getiren değil de e, kopyalayıp yapıştıran. Şimdi aslında Drucker'a göre, biliyorsunuz Drucker bu konularda bayağı kafa yormuş bir insan. E, bu bir girişimcilik değil. Fakat e, farklı açıdan da baktığımızda evet, adaptörlük de bir girişimciliktir diyebiliriz. Bugünkü konumuz bu değil. Bunu açarız daha sonra. Ama şu anda ben size inovasyonun ne olduğunu hemen kısaca bir paylaşayım. Eğer bu arkadaşımız üç liraya bu kahveyi satarken ben de üç liraya satıyorsan adaptörüm. Ama bu arkadaşımız üç liraya satarken ben de bu kahveyi üç liraya satıyorsam ve diyorsam ki bu kahveyi içtiğinizde baş ağrınızı giderir, daha iyi duyarsınız, daha iyi görürsünüz gibi e, yeni bir şeyler, yani tüketicinin işine yarayacak yeni değerler yükleyebildiysem bu ürüne ve aynı fiyatsa o zaman bu kahve satar. Açık söylemek gerekirse diğerinden daha da fazla satar. Çünkü tüketici neymiş bu böyle dediği andan itibaren siz bir kere üç lira değil, beş lira değil, otuz lira da deseniz bu otuz lirayı verip neymiş bu sorusunun cevabını alacak olan tüketici mutlaka bunu tüketir. Mesele tükettikten sonraki kısım. Yani siz eğer hakikaten baş ağrısını gideren bir kahve icat etmişseniz ve bunu da satılabilir bir iş modeline dönüştürebilmişseniz ve satmışsanız işte o zaman yaşadınız. Ha yok, yapmış olduğunuz kahve aslında baş ağrısını gidermiyorsa ve buna rağmen siz kalkıp daha fazla para alıp bu baş ağrısını gideriyor diyorsanız tabii bunun adı girişimcilik değil.
E, ve hemen batarsınız açık söylemek gerekirse. E, girişkenlik modi-, modundan çıkıp girişimcilik kısmına bir türlü geçemezsiniz. Bu yüzden arkadaşlar e, reklam verelim derken çok dikkat etmek gerekiyor. Pazarlama giderleri e, resmen e, bir kara deliktir. Herkesin yaptığı bir şeyi aynı fiyatla siz yapıyorsanız ve markanız daha yeni oluşmuşsa insanlar çok doğal olarak yeni çıkmış olan bir markaya itimat edip güvenip almazlar. Her yerde kahve reklamını görürler, gidip Nescafe'yi alırlar. Yani siz aslında rakibinizin kahvesini satmaya yönelik bir reklam yapmış olursunuz. Reklamın pazar, e, pazarlama giderini siz karşılarsınız. Hani komşuda pişer bize de düşer misali. Ama komşuda pişenden komşuya hiçbir şey düşmüyor burada. İşte işin esprisi burada. Ee, ama eğer baş ağrısını da giderir dediğiniz cinsten bir inovasyon ortada varsa işte o zaman istediğiniz kadar reklam yapın. Çünkü iyi bir fiyatla siz bu ürününüzü satarsınız ve bu reklamın da bedelini çok rahatlıkla karşılayabilirsiniz. Hele hele insanlar hakikaten de baş ağrısını giderdiğine inanırlarsa, görürlerse, test ederlerse, onaylarlarsa ürününüzü, işte o zaman sizin de bir Nescafe gibi ömür boyu kullanabileceğiniz, bayiliklerini vereceğiniz, distribütörlüklerini vereceğiniz, franchise edebileceğiniz bir markanız ortaya çıkar. Markanın ortaya çıkması bu yüzden kritiktir. Ve markanın ortaya çıkmasında inovasyon çok önemli bir rol oynar. Aksi takdirde kendi markanızı ortaya çıkaramazsınız. Hatta belki de kendi markanızı ortaya çıkarmak yerine gidip e, franchise alıp, bayilik alıp bir başka markanın e, şemsiyesi altında girişimcilik projenizi yürütmek daha akıllıca olabilir. Ortaya marka çıktıktan sonra, pardon, ortaya inovasyonu koyduktan sonra artık bir iş modeli kafanızda geliştirmeniz gerekiyor. Ardından da bir iş planı çıkartmanız lazım ortaya. Tabii iş planı kendiniz için çıkarabileceğiniz gibi eğer sermayeye ihtiyaç duyuyorsanız bankalar için veya melek yatırımcılar için de iş planları hazırlamanız söz konusu. Onlara şimdi değinmeyeceğim. Dolayısıyla radarlarımızı yepyeni iş fikirleri üzerine veya mevcut iş fikirlerine yenilik getirmek üzere çalıştıralım. Yani ben artık etrafıma işte süte baktığımda acaba ben nasıl bir inovasyon yapabilirim sütte? Şişeye baktığımda bu şişede nasıl bir inovasyon yapabilirim? Kahveye baktığımda nasıl inovasyon yapabilirim? Farklılık nasıl ortaya koyabilirim? Bunu düşünmeniz gerekiyor. Dolayısıyla e, ben hepinize başarılar diliyorum ve Girne'de kahvemi e, yudumlarken e, sizleri de yepyeni iş fikirlerini çok güzel ortamlarda üretmenizi temenni ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.